Bey.
Uyudum.
Hadi dedene bir şarkı söyle. Bak seni arabayla gezdiriyorum. Sen de beni arabayla gezdir. Ben de seni ara arabayla gezdiriyorum işte. Hadi söyle bakayım. Hangi şarkı söyleyeceksin? Hangi şarkı söyleyeceksin dedene? Hadi söyle bakayım. Ali Baba'nın. Hadi söyle. Bir çiftliği var. Söylemiyorsun şarkıyı. Çiftliğinde horozları var. Ü, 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 ü diye bağırır. Evet, nostaljiyle Mami ile beraber Beyaz Evler turu yapıyoruz. Buradan dönelim. Nereden gidelim?
Uyandım ben.
Evet, uyandım. Döndük. Şimdi buradan gidiyoruz. La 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 la.
Uyudum.
Uyuduk, uyandık. Bak, nereye geldik? Hı. Nereye geldik Mami? Bak burası eczane. Burası sağlık ocağı. Burası da eczane. Burası da sağlık ocağı. Evet.
Tuttum. Ay tuttum.
Evet, geziyoruz. Beyaz Evler'de sabah sabah nostalji nostalji keyfi yapıyoruz baba. Evet. Hangi parka gidelim Mami? Bu güzel değil. Burada güneş var. Bu parkta güneş var. O parkı da geçtik. Şimdi o yukarıdaki parka bakalım. Olmazsa Atatürk Parkı'na gidelim. Evet. Geziyoruz, geziyoruz. Hadi bir şarkı söyle. Şarkı söylemiyorsun ama Mami. Bak geziyoruz ne güzel. Geziyoruz, şarkı söylemiyorsun. Hadi başka bir şarkı söyle. Ali Baba'nın şarkısını da söylemedin. Hep ben söyledim onu. Allah senin uykun geliyor. Oo, köpeğe bak, yolun ortasında durmuş.
Baba gitti orada. Babamla birlikte bulamadım. Parka, parka, öbürü parka gitmişler.
Ne? Okulun önünden geldi işte.
Kendisi gitmişler.
Ne? Burada ne var? İşte geldik. Dur telefonu kapatayım, eve geldik işte.